Bilgin Kedi ile doğal afetler ve hazırlık. Merhaba çocuklar, ben Bilgin Kedi Mumi. Bugün sizlerle doğal afetleri ve bu afetlere nasıl hazırlıklı olabileceğimizi keşfedeceğiz. Doğal afetler, doğanın gücünü gösteren ve bazen tehlikeli olabilen olaylardır. Ama merak etmeyin, doğru bilgilerle kendimizi ve sevdiklerimizi koruyabiliriz. Videomuza başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Böylece yeni maceralarımızı ve eğlenceli eğitim videolarımızı kaçırmazsınız. Hazır mısınız? Hadi bu önemli konuyu anlamaya başlayalım. Bölüm bir. Doğal afet nedir? Doğal afetler, doğada meydana gelen ve büyük hasarlara yol açabilen olaylardır. Depremler, kasırgalar, sel ve volkanik patlamalar gibi çeşitli doğal afetler vardır. Bu olaylar ani ve beklenmedik şekilde meydana gelir ve insanların yaşamını olumsuz etkileyebilir. Bölüm iki. Depremler. Depremler, yer kabuğundaki kırılmalar sonucu meydana gelen sarsıntılardır. Deprem sırasında binalar sallanabilir ve yıkılabilir. Depreme karşı hazırlıklı olmak için evlerimizi sağlamlaştırmalı ve güvenli bir yer belirlemeliyiz. Ayrıca mobilyaların sabitlenmesi, ağır eşyaların yüksek yerlere konulmaması önemlidir. Bölüm üç. Kasırgalar ve fırtınalar. Kasırgalar ve fırtınalar, güçlü rüzgarlar ve yoğun yağışlarla birlikte gelen doğal afetlerdir. Kasırgalar büyük hasarlara yol açabilir. Kasırga sırasında pencerelerden uzak durmalı ve en güvenli odada beklemeliyiz. Ayrıca acil durum çantası hazırlamak önemlidir. Bölüm dört. Seller. Seller, yoğun yağışlar veya nehirlerin taşması sonucu meydana gelir. Su, yolları ve evleri basabilir. Sel sırasında yüksek yerlere çıkmalı ve suya girmemeliyiz. Sel uyarılarına dikkat etmek çok önemlidir. Ayrıca sel riski yüksek bölgelerde yaşıyorsak, su geçirmez çantalar hazırlayabilir ve elektronik cihazlarımızı yüksek yerlere kaldırabiliriz. Bölüm beş. Volkanik patlamalar. Volkanik patlamalar, yerin altındaki magmanın yüzeye çıkmasıyla oluşur. Lavlar ve kül çevrede büyük hasarlara neden olabilir. Volkanik patlama sırasında patlama bölgesinden uzaklaşmalı ve iç mekanlarda kalmalıyız. Kül solumamak için maske takmak önemlidir. Ayrıca acil durum planımızı gözden geçirip volkanik patlama riskine karşı hazırlıklı olmalıyız. Bölüm altı. Heyelanlar.
Heyelanlar, toprağın veya kayanın eğimli bir yüzeyden hızla kayması sonucu oluşur. Yoğun yağışlar, depremler veya insan faaliyetleri heyelana neden olabilir. Heyelan riski olan bölgelerde yaşarken bu riskleri azaltmak için ağaçlandırma yapılabilir ve eğimli arazilere yapı inşa edilmemelidir. Bölüm yedi. Acil durum hazırlıkları. Doğal afetlere karşı hazırlıklı olmak için acil durum planı yapmalıyız. Ailemizle birlikte bir toplanma noktası belirleyebilir ve acil durum çantası hazırlayabiliriz. Acil durum çantasında su, yiyecek, ilk yardım malzemeleri, el feneri, yedek piller, battaniye ve önemli belgeler bulunmalıdır. Ayrıca çantanızda yedek kıyafetler ve hijyen ürünleri de bulundurmalısınız. Bölüm sekiz. Eğitim ve bilinçlendirme. Doğal afetler hakkında bilgi sahibi olmak ve nasıl hareket edeceğimizi bilmek hayati önem taşır. Okulda ve evde afet tatbikatları yaparak bu bilgileri pekiştirebiliriz. Ailemizle afet planları hakkında konuşmak ve hazırlıklı olmak kendimizi güvende hissetmemize yardımcı olur. Ayrıca yerel afet yönetim kurumlarının ve belediyelerin verdiği eğitimlere katılabiliriz. Şimdi size bir soru. Deprem sırasında güvenli bir şekilde ne yapmalıyız? Düşünün ve cevaplarınızı bana söyleyin. Evet, doğru cevap pencerelerden uzak durup güvenli bir yerde beklemek. Bugün doğal afetler ve bu afetlere nasıl hazırlıklı olabileceğimizi öğrendik. Depremler, kasırgalar, seller, volkanik patlamalar ve heyelanlar hakkında bilgi edindik. Bir sonraki yolculuğumuzda hangi doğa harikasını veya bilimsel konuyu keşfetmek istersiniz? Merak etmeyin, maceramız devam edecek. Görüşmek üzere çocuklar. Unutmayın, hazırlıklı olmak, güvende olmak demektir.